Bana çinekop deme sakın.
Tral.
Ha?
Tral.
Değil mi? Ya.
Ufak tral.
Abi diğerleri de büyük tral. Tral yatağına düştü.
Hop. Hop. Gördün mü? Hadi bismillah. Bir anda vuruyor. Bir anda vurdu. Hop. Harika, harika. Gel buraya.
Dalgayla beraber hemen.
Evet.
Dalgayla beraber abi. Bekle, bekle. Evet.
Evet. Venom yine işini başardı abi. Maşallah, maşallah, maşallah. Devam, ava devam, ava devam abi. Harika, harika.
Süper. İşte bu. Hey hey hey. Venom.
Devam et, devam et abi, devam et.
Bırak kaçırayım sana.
<laughs> Tamam attım ben. Allah, dur. Dur ben sağ. <laughs>
Okey.
Abi şuralarda çok patlatıyor bak. Tam şurada.
Tam burada.
Dur bakayım. Çok çok az daha şurada. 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 Şurada abi. Hadi bakalım o vurana doğru gidelim. Bir tane paflattı ya. Onu bir sen al bakayım bir. Onu bir al bakalım bir sen. Ne kadar? Aç at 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 sen bir at göreyim. Abi bir atsana sen.
Yetişemez yetişemez. Yetişemez yetişemez. Sen daha var. Hay anam ya. Seninkinden ufak ama.
Belli olmaz. Gördüm ama 60 bulundum. Sen at oraya. Sen at oraya. Ya attım bakmadı. Şimdi buraya attım. Şimdi zank diye alacak onu.
İnşallah. Sen at, sen at. Venom at. Venom at.
Aa ileride. İleride abi gördüm. Gördüm gördüm.
Avlanıyor o güzel. Ha?
Abi aldı. Güzel güzel güzel.
Çek şeyi çek. Şeyi çek.
Tamam. Tamam abi.
Tamam abi. Tamam abi. Aldım. Ben de.
Demin beni takip etti, saldırdı, alamadı. Zigzagla mı aldın abi?
Evet abi.
Fujin zigzag. İyi hadi bakalım.
Ya Allah.
Haydi abi. Ne oldu, gelmiyor bu?
Gelir abi. Balık büyük abi. Bırakın geçsin.
Balık büyük de.
Hayvan büyük.
Etrafında da balık var galiba onun. Etrafında balık var.
Sakin arkadaşlar.
Oo burada da var ha.
Abi sen sağdan devam et avlanmana.
Abi seni çekiyorum. Seni çekiyorum.
Tamam.
Seni çekiyorum. Bir dakika o zaman ikimiz aynı anda mı alalım? Ne yapalım?
Sen bilirsin. Nasıl istersen.
Sağda var. Hakan abi sağda var hemen. Ya ufak malzemeyi attın da ondan zorlanıyorsun gibi geldi bana.
Dur abi, dur abi. Sakin abi. Ben balığı bir göreyim.
Abi akya almışsın ya.
Tamam, tamam.
Akya şey değil.
Tamam abi, sıkıntı yok abi.
Liça.
Tamam abi.
Evet, saldıran deminki buymuş.
Tamam abi. Sen sağımdan çekil çek. Ömer.
Ben çekiyorum abi seni.
Sağımdan çekil abi. Ben alacağım abi.
Tamam. Dalga ile birlikte çek abi. Aynen öyle abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel. Dur abi. Bir dakika abi.
Ömer sen de.
Dur abi bir dakika. Dur. Dur dur. Asılma. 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 Asılma abi bir dakika.
Kuyruktan al Ömer. Bırak bana.
<clears throat> Bir dakika.
Bırak, bırak abi.
Tamam tamam tamam.
Abi bırak sen.
Hayvan tamam durdu gari.
Tamam abi dur sen. Dur.
<laughs> Abi var şurada geziyor.
Tamam abi.
Abi o zaman yıka, bir resmini çekivereyim hemen. Söyleyecek olduğum bir şey varsa söyle onları da. Hakan abi sağa geç. Sağa geç. Sağa geç. Sağa geç abi. Geç. Geç abi buraya geç.
Oo.
Evet. <laughs> Evet Ahmet abi.
Evet.
Balığımızı şöyle bir görelim mi?
Sonunda istediğim avı yaptım.
Şöyle bir görelim. Şöyle bir görelim. Hayvan kafadan saldırmış abi.
Yemiş. Yemiş abi. Yemiş.
Kafadan saldırmış.
Evet.
Sanıyorum bir 3 kilosu var diye düşünüyorum hocam.
Aşağı yukarı.
Heh. Nasıl bir takımla aldın hocam?
Evet. Her zamanki gibi Fujin Zigzag.
Kamışımız, makinamız, ipimiz. <laughs>
Makinamız Shimano. <laughs> Exage.
İpimiz kaçtık abi?
İpimiz Duraking Natuna 0.10.
0.10. Kamışımızın atarı nedir?
Kamışımız 7.23.
Tamam. Şunu bir resimleyelim istersen.
Tamam.
Gel abi. Hakan abi. Neyle aldın abi?
Fujin zigzag.
Aslanım benim.
Harika. O saldı.
Saldı mı?
Ana.
Hadi be.
Bıraktı. Alacağım şimdi onu.
Tamam. Biz şunun resmini bir çekiveriyoruz abi. Hadi bakalım. Abi ileride büyük var. İleride büyük var. Büyük, bayağı büyük.
Ne oldu? Kaçırdı mı?
Kaçırdı.
Ha?
Kaçırdı.
Tamam. Hazır mı? Evet sevgili dostlar. Bu güzelliğe ben kıyamayacağım. Her zamanki gibi yine serbest bırakacağız. Soyu devam etsin diye. Hayvanı fazla zedelemiyoruz. Evet. Güle güle.
Şunu birazcık alıştıralım abi.
Tabii ki. Tabii ki.
Biraz alıştıralım.
Alıştıracağız. Evet. Bırakalım mı? Tamam mısın? Gideceksin mi?
Hareketlenmeye başladı mı?
Evet.
Daha tam hareketlenmedi abi.
Biraz daha şey yapalım.
Biraz daha, biraz daha.
Hadi.
Biraz daha.
Hadi. Tamamdır. Gönderelim mi Ömer?
Bir sal bakalım bir ne yapacak?
Hadi bakalım.
Hareketlendi mi?
Gider. Hadi.
Gidecek mi?
Heh.
Çok da şeyse.
Şimdi hareketlendi. Yok, şimdi hareketlendi. Tamam. Yok, gidecek o. Hadi. Hadi oğlum. Hadi kuzum. Hadi git. Hadi git.
Bakalım canlanacak mı?
Evet, bekliyoruz. Evet.
Halbuki sadece bir resim aldık.
Evet.
Gidecek. Evet.
Evet.
Selamını çaktı bize.
Evet.
Selamını çaktı. Gidiyor. Hadi bakalım. Hadi aslanım. Hadi aslanım.
Hadi koçum.
Aslanım benim. Koçum benim.
Şu güzelliğe bak ya.
Vallahi bak gidiyor abi. Çok güzel yüzüyor. Aferin sana.
Kıyılır mı bu cana be?
Aferin sana. Aferin bir tanem. Tamam.
Hadi güle güle.
Hadi bakalım. Rastgele.
Bize verdiğin zevk için teşekkür ederiz.
Teşekkür ettik.
Sevgili dostlar, görüyorsunuz. Bir canı daha yakalayıp serbest bıraktık. Mutluyuz. Tüm dostlara rastgele.